Ebu Bekir radıyallahu anh'tan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demiştir. Yakında fitneler olacaktır. Bilin ki sonra yine fitneler olacaktır. Onda oturan yürüyenden, onda yürüyen ona koşandan daha hayırlıdır. Bilin ki fitne indiği yahut çıktığı zaman kimin devesi olursa ona katılsın, kimin koyunu olursa ona katılsın, kim arazisi olursa ona katılsın. Bir adam ya Resulallah ya bir adamın ne devesi ne koyunu ne de arazisi olmazsa dedi. O da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kılıcına gider, keskin tarafını taşa vurur, sonra da elinden gelirse kurtulsun. Allah'ım tebliğ ettim mi? Allah'ım tebliğ ettim mi? Bir adam ya Resulallah ya zorlanırsam beni savaş saflarından birine yahut iki bölükten birine götürürlerse bir adam bana kılıcıyla vurur yahut bir ok gelir de beni öldürürse dedi. Efendimiz de şöyle buyurdu. Kendi günahını da senin günahını da yüklenir ve cehennemliklerden olur dedi. Sadaka Resulullah.